Bazı şeylerin altını tekrar tekrar çizmekte yarar olduğunu düşündüğüm şeyleri de ben söylemek istiyorum. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte yakılan Madımak Oteli'nin ateşi de ışığı da sönmedi. Esasında bu ateş ilk defa Sivas'ta da yakılmamıştı. Bu ateşin az önce sevgili başkanım da ifade ettiği biçimiyle Maraş'ta da, Çorum'da da, Koçgiri'de de, Ziligebi'nde de, Dersim'de de, Malatya'da da, Elbistan'da da, Antakya'da da, Türkiye'nin dört bir yanında zaten yanıyordu. Bu ateş Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan da Cumhuriyet'e aktarılan, devredilen ateş. Evet, Sivas'ta da bu ateş harlandı ama sonrasında da Türkiye'nin dört bir yanında ne yazık ki bu alçak, bu gerici, bu şeriatçı, bu faşist, ırkçı, tekçi, asimilasyoncu zihniyet Türkiye'nin dört bir yanını yangın yerine çevirmeye devam etti. Sevgili canlar, evet, Sivas'ın iki Temmuz Madımak ateşiyle birazdan sayacağım diğer bölgelerde, diğer yerlerde yanan ateşler arasında bir farkın olmadığını ve bir köprü olduğunu, esasında hepsinin arkasında aynı zihniyetin yer aldığını ifade etmek isterim. Biz ki Madımak'ı Çorum'dan, Çorum'u Maraş'tan ayıramayacağımız gibi Maraş'ı da Dersim'den ayıramayız. Dersim'i Koçgiri'den koparamayız. Ama gelinen aşamada Sivas'tan sonra yaşanan onlarca katliamın da bu katliamlardan farkının olmadığını, aynı çevreler ve aynı kesimler tarafından yapıldığını da bilince çıkartmak zorundayız. Evet, Sivas'ta yanan ateş ile Roboski'de yanan ateş aynı ateştir sevgili canlar. Bunu da korkmadan, usanmadan söylemek zorundayız. Sivas'ta yanan ateşle daha geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'da, Mardin'de yakılan ateş aynı ateştir sevgili canlar. Bunu da korkmadan söylemek zorundayız. Evet, ateşi yakanlar aynı eller.
Evet, Akbelen'de, Kaz Dağları'nda yanan ateş ile Dersim'in dağlarında, Şırnak'ın dağlarında yanan ateş arasında, o ateşin altında tutuşan börtü böcek arasında, herhangi bir canlı arasında, ağaç arasında, çiçek arasında ve bunların ardından akan gözyaşları arasında bir fark yoktur. Bunu bilince çıkartmak durumundayız sevgili canlar. Ve bu anlamıyla da o gün Sivas'ı kuşatanların, Sivas Madımak Oteli'ni kuşatanların bugün Türkiye'yi kuşattıklarının da farkında olmak durumundayız. O gün Sivas Madımak'tan yükselen kara duman, o ciğerlerimizi yakan, bize nefes aldırmayacak olan kara dumanın bugün Türkiye'nin dört bir yanını sardığını fark etmek durumundayız. Niçin bu kadar Sivas üstünde duruyoruz? Bunu anlatmak adına bunları söylüyorum. Bu kara duman o gün Madımak'tan yayıldı ama şimdi ciğerlerimizi yakıyor. Nefes alamıyoruz. Her tarafı sardı. O halde ne yapmak lazım? El ele, el ele vermek, kol kola girmek ve bu kara dumanı hep birlikte dağıtmak durumundayız. Bütün ötekilerle beraber, bütün mazlumlarla beraber, bütün ezilenlerle beraber bu ülkenin dini farklı, inancı farklı, cinsiyeti farklı, memleketi, ırkı farklı, bütün canlarla beraber bu kara dumanı dağıtmak durumundayız. Bugün yaşadığımız bütün olumsuzlukların, bütün antidemokratik yaşanan olayların arkasında orası yatıyor. Bunu fark etmek durumundayız. O nedenle daha çok bir araya gelmek, o nedenle daha çok örgütlenmek gerekiyor. Eylemin sözünün altını bir kez daha çizmek lazım. Örgütlü bir halkı hiçbir kuvvet yenemez. O halde daha çok örgütleneceğiz. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olarak Türkiye'deki Alevi kurumları adına biz de Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu'na, bileşenlerine bu çalışmaları, bu projeleri hazırlayan, buraya katkı sunan, lokmasını esirgemeyen, emek veren, güç katan bütün canlara canı gönülden teşekkür ediyoruz. Aşk muhabbetlerimizi sunuyoruz sevgili canlar. iki Temmuz'da Sivas'ta Madımak Oteli'nde olmaya devam edeceğiz. Evet, bir kez daha söylüyoruz. Er ya da geç ama mutlaka Sivas'ın da, Sivas'tan önce yaşanan katliamlarında, sonra yaşanan katliamlarında hepsinin hesabını soracağız. Soracağız ve o gün orada diz çöktüreceğiz onlara. Özür dileteceğiz bütün haklardan diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum sevgili canlar.